Burası Menorca adası İspanya'da. Hani Mallorca var büyük, bu Menorca. Çok çok doğal kalmış, gerçekten güzel bir ada. Burası Xuroy Koyu. Burada aynı zamanda Xiroy Oteli'nde kalıyoruz. Şu güzelliğe bakın etraftaki. Ekim ayında denize de girenler var, biz de gireceğiz. O yüzden mayoyleyim şu anda. Yemekler çok iyi ve çok uygun fiyat. Şunu izah etmek istiyorum. Dikkat ederseniz ben artık öyle Bodrum'a falan gitmiyorum, lüks yerlere. Çünkü bakın burada nefis bir oda. Küçük bir balkonu var. Manzarası karşınızda. Bu arada karşıda gördüğünüz patika eşek yolu denilmiş. Eskiden sadece eşeklerle ulaşım adada. Bu güzellik, odamız da çok geniş, çok güzel. Lüks değil ama gayet konforlu. Günde seksen euro veriyoruz. Yani şu manzara <laughs> bizde olsa düşünmek bile istemiyorum. Ya bedava kalacaksın, başkalarına gebe olacaksın. Onu tabii yapmak istesem yaparım ama yapmıyorum. İnanın yapmıyorum. Ya da gitmeyeceksin. Çünkü burada çok daha iyi yiyorum, çok daha iyi içiyorum, çok zevk alıyorum. Sonuçta buradaki bir hafta ülkemdeki iki gün maliyet olarak.